Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Mytol'un iki silindirli sessiz yağsız kompresörü var. 50 litrelik. Ondan aldım. Şimdi benim oturduğum bina 4 katlı bir bina. Ben bunun ikinci katında oturuyorum. Altımda ve üstümde tabii komşularımız var. İster istemez tabii ki bunda ses de çok büyük bir faktör yapıyor. İşte bu evde ufak tefek böyle bir odam var. Çalışma odam. Bu çalışma odamda bu işleri ufak tefek böyle kendim yapıyorum. Şimdi bunları size şöyle neden anlatmak istiyorum. Kurulumunu aslında baştan böyle bir göstermek istiyordum size ama aslında <coughs> kurulum da çok basit. Şurada bir bar göstergesi var. İşte şurada hava hortumunun bağlantı yeri var. Aslında çok basit. Kutular içerisinde şöyle anlatayım. Şöyle bunlar takılmadan geliyor size. Şöyle filtresi var. Şunu da şöyle göstereyim. Filtresini ayırıyorsunuz. Şu tırtırlı olan kısımlar iç kısma gelecek. Arka taraf düz yine aynı şekilde. Birbirine geçkili. Normal şekilde takıyoruz bu Mytol'un. Güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Böyle ben bir de böyle masa üstüne falan koydum. Hani detaylı anlatayım. İşte hepsi tam olsun hesabı. Şurada da küçük hortumları var. Onları da buraya takıyorsunuz ama ben ev ortamında çalıştığım için hani pek fazla dedim şey yapmayayım. İşte evde ufak tefek böyle işlerimiz oluyor. İşte biraz daha önceki videomuzda Cat Power tanıtmıştık size 6170'i. O andaki gibi. Şimdi ben size bir bu bir şeyin Mytol'un bir çalışma sistemini bir göstereyim ev ortamında. Şimdi şöyle açtık. Şöyle.
Otomatik kendisi, bakın şöyle göstergeden de göstereyim. Barına geldiği zaman otomatik kendisi duruyor. Ben ilk başta bir paniklemiştim şöyle niye durmuyor falan filan gibicesine. Sonrasında arkadaşlar tabii şimdi bunları bilmeyince zor. Hani bunlar bilgi paylaştıkça güzeldir diye biliyorum. Şimdi ben şöyle internet üzerinden de bir hava hortumu aldım. Onu da göstereyim. Şöyle jack diyorlar buna. Şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle taktığınız anda zaten hemen kendisi direkt giriyor. Şimdi bunu nasıl çıkacağını bilmeyen arkadaşlar için de şurada üstte klips var biliyorsunuz. Gördünüz. Bunu şöyle kendinize doğru, pardon, ileriye doğru ittirdiğinizde direkt çıkımını yapıyor. Ev ortamında sessiz arkadaşlar. Diğer normal yağlı kompresörlere göre <clears throat> çok çok güzel. Almak isteyen arkadaşlar, ben litreliğini aldım ama tabi bunlar boya yapmak gibiler devamlı sürekli çalışır ama böyle zımba tabancası gibi ufak tefek evdeki işleri yapmak için de çok çok ideal. Tavsiye ederim. Kurulumu çok basit. Şurada vidaları var. Vidalarından hemen direkt sıkıyorsunuz. İşte bağlantı yerlerinde alyanlar var. Onu da zaten kutu içeriğinde çıkıyor hepsi. Ben vallahi memnunum. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Hani videomuzu beğenirseniz ya da bu ürünle alakalı sorularınız olursa yorumlar kısmına yazıp da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince de sorularınızı cevaplamaya çalışayım. Hemen hemen ürünü alalı bir hafta olmadı. Gayet güzel. Şu anda da yıl sonu olarak da indirimleri de güzel. Almanızı tavsiye ederim. Sevgiler, saygılar. Abone olmayı dediğim gibi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı, hayırlı günler dilerim.